Her milletin bir bayrağı olsa da bizim bayrağımız bambaşkadır. O benim. Aman Allah'ım, bu ne hal? Bir araya gelmiş yıldız ile hilal. Baksana rengine, kırmızı al. Yıldız şehidim, inancım hilal. Yoktur dünyada eşin benzerin. Nazlı yarisin sen, mavi göklerin. Huzur verir herkese gölgen divin. Nerede olursan orada atar kalbim. Ben onu Kosova'da kanlarımla boyadım. Gecenin beyazlığında ay yıldızı nakışladım. Hangi çılgın ona el uzatacakmış kırarım. O benim kanım, o benim canım, ay yıldızlı bayrağım. Söz H. Ş. GÜLTEKİN. Vesselam.